Merhaba, ben Ebrar. 13 yaşındayım. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıfa gidiyorum. En sevdiğim dersler matematik ve fen. Hobimse genelde çizim yapmak.
Ben Ali Osman. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim dersler sosyal bilgiler ve Türkçe. Futbol ve basketbol oynamayı çok seviyorum. Boş zamanlarımda müzik dinleyerek kitap okumaktan çok hoşlanıyorum.
Merhaba, ben Enes. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim dersler sosyal bilgiler ve matematik. Futbol ve video oyunları oynamayı çok seviyorum. Boş zamanlarımda kitap okuyorum. Hayvanları çok severim.
Merhaba, ben Merve. 13 yaşındayım. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıfa gidiyorum. En sevdiğim dersler İngilizce ve fen. En sevdiğim aktivite kitap okumak.
Merhaba, ben Yahya. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim dersler sosyal bilgiler ve Türkçe. Video oyunları oynamayı çok severim. Hayvanları çok seviyorum.
Ben Metehan. Kutludüğün Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim dersler sosyal bilgiler, beden ve İngilizce. Video oyunları oynamayı çok seviyorum. Kitap okumayı çok seviyorum.